Şimdi bu kıymetli mühendisimizin isminiz neydi?
Nuri Padişah.
Evet. Evvelki faaliyetlerini yaptığımız tetkikte anlıyoruz ki Nuri Efendi'nin ilmi ve tecrübesi yeni bir silah fabrikası tesisi için kafidir. Lakin bir mesele var. Bir müteşebbis olarak kafi miktarda teminatı yok.
Haklısınız sultanım. Kafi miktarda teminatı yoktur. Ancak risk almak için geçerli birçok nedenimiz vardır.
Âlâ. Boris Efendi, siz bu işe kalpten inanıyor musunuz?
İnanıyorum sultanım.
Âlâ. Osmanlı'nın esenliğini ve geleceğini düşünen her güçlü vatandaşımız büyük bir silah fabrikasının teşekkülüne kalpten inanır ve bu hususta her türlü riski göze alır. Öyle değil mi Boris Efendi?
Haklısınız sultanım.
Âlâ. Madem ki aynı kanaatteyiz, size bir teklifim var. Teşebbüsünün memleketimize hayırlar getireceğinden madem ki şüphemiz yok, bankanın reisi olarak bu mevzuyu sizin sahiplenmeniz en münasibidir. Şahsi servetiniz ve kefaletiniz Nuri Efendi'ye verilecek olan teşviğin teminatı için kafidir değil mi?
Kafidir sultanım.
Öyleyse mesele kalmadı. Memleketimiz için hayırlı, uğurlu, kademli olsun. Osmanlı mülkünün kendi silah fabrikası, Nuri Efendi'nin teşebbüsü, Boris Efendi'nin kefaletiyle tesis olacaktır. Allah utandırmasın.
Ferman padişahımızındır.
Âlâ.
Osmanlı'nın ilk milli silah fabrikası kuruluyor. Hem de senin müteşebbisin ve teminatınla. Ne büyük şeref.
Evet. Umarım sen de en kısa zamanda böyle bir şerefle onurlandırılırsın.
Boris, o çok güvendiğin muhteşem zekan var ya, Ulu Hakan'ın unuttuğuna yetmez.